Şu Anadolu Ajansı muhabiri Musab Turan'a değindi. Dedi ki 19 yıllık bir toplum hareketi olarak başlayan, işte o sorduğu soruyu söylüyor. O da diyor ki sormasıyla ilgili Peker, en komiği bir Anadolu Ajansı muhabiri genç arkadaş Süleyman Soylu ile ilgili soru sordu. Adamın abisi FETÖ'cüymüş dediler. Size devleti anlatacağım. Bunlar kamikaze gibiymiş. Senin elinde devletin imkanları yok muydu? Bilmiyor muydun abisinin FETÖ'cü olduğunu söylüyor dedi. Onun abisi FETÖ'cü ise oradaki iki bakan bu konularla muhatap, onun da abisi FETÖ'cü. Her abisi FETÖ'cü olan FETÖ'cü ise bakan devletin her sırrının olduğu toplantıyı izliyor, yaptığını savunmanın mantıksızlığını anlatıyor dedi. Ciğeri yanmış adam söylüyor dedi. Yarın onu FETÖ'cü bulursunuz. FETÖ'cüler de öyle yapardı. O onu aramış, o onu aramış, o da onu aramış diyor. 7. aramada herkes FETÖ'cü çıkar zaten diyor. Şimdi bunu söylediği muhabir Anadolu Ajansı'ndan Musab Turan. Musab canlı yayına bağlanabildi mi? Merhaba. Geldi mi Musab? Canlı yayına bağlanmaya çalışıyor herhalde. Musab merhaba. Duyuyor musun Musab?
Bağlantı kesildi galiba Cüneyt Bey. Bir daha deneyelim tekrardan.
Peki şimdi bu Musab Turan olayı da ilginç. Yani sen de oradaydın değil mi? Sayın Varank'la bir söyleşi yaptın 5N1K için. Soru sorulduğunda orada mıydın sen?
Yok Cüneyt Bey, ben Bakan Bey'i bekliyorum. Başka bir odadaydım. Ondan sonra biz röportajı yapmıştık. Ondan sonra böyle bir şey olmuş. Ondan sonra bu şekilde hiç öyle bir aslında öyle bir o gün ben orada biraz şeye gitmiştim. Neler oluyor, ne var ne yok diye.
Evet. Hayır, ilginç olan şu. Şimdi Musab Turan 10 yıllık Anadolu Ajansı muhabiri. Bir soru soruyor. Sorduğu soru gazetecilik açısından pek çok gazeteci tarafından da eleştirilen bir soru. Yani ya gazeteci böyle soru sorar mı? Bir soruyu soracaksan başka türlü sorulur diyor pek çok gazeteci. Ve de onun dışında bakanlar suç duyurusunda bulundu. Anadolu Ajansı'ndan atıldı. Hatta şu dakikalarda gözaltına alınmayı bekliyor gibi bir hisse kapıldım ben şeyde. Geldi mi şu anda?
Ya bağlanmaya çalışıyor galiba Musab Bey, Cüneyt Bey bir daha.
Bağlanmaya çalışıyor oradan internet şey. Kendisi de bir iki defa açıklama yaptı. Benim de tuhafıma şu gitti. Şimdi Anadolu Ajansı muhabiri koyuyor kamerayı yan tarafa, kendi kamerasını. Son derece bir manipülatif bir soru soruyor. Sonra da onu kendi hesabından yayınlıyor. Ve de bakıyorum Sedat Peker de kendi YouTube kanalından yayınlıyor. İlginç bir durum yani. Çünkü Sedat Peker her türlü videoyu yayınlamıyor, şey yapmıyor.
Onu yayınlaması da ilginç. Şimdi bir anda işte abisi FETÖ'cü mü, şeyci mi denildi. Şamil Tayyar daha ilginç bir tweet attı. Bu bağlantıları ne acaba bu muhabirin diye. Şimdi bağlanırsa soralım. Bağlantıları ne? FETÖ'cü mü? Sedat Pekerci mi? İçeriden diyor bir kripto şeyin referansıyla Anadolu Ajansı'nda duruyor diyor siyasetçinin. Şimdi geçen gün de Süleyman Soylu bir başka iddiada bulundu. Bir siyasetçi 10 bin dolar alıyor dedi Sedat Peker'den. Şimdi olayları birleştirdiğin zaman Kenan başka bir şeye gidiyor yani. Hani Sedat Peker orada olsa ancak bu soruyu ancak o böyle sorardı yani. Bakıyorsun Musab da aynı tarzda sordu ve de tam böyle biliyordu herhalde böyle bir şeyi sorduktan sonra da atılacağını, başına gelecekleri, ama onu göze alarak sordu. Bence ilginç hani böylesine bir çıkış. Zaten kendisi de diyor ki hayatımda ilk kez gazetecilik yaptım diyor. İşte bu gazetecilik mi? Onu da soracağız bağlanabilirse. Peki biz devam edelim.